Z W CAD Plus programı içerisinde rotate komutunu kullanarak ekranımızda bulunan herhangi bir nesneyi bulunduğu bir konumdan başka bir konuma doğru döndürebiliyoruz. Rotate komutu Home tab'i altında Modify panelinde Move komutunun alt tarafında bulunur ve üzerine tıklamak suretiyle çalıştırabiliriz. Burada yapacağımız işlem Modify komutlarının tamamında var olan parça seçme işlemi olacaktır. Öncelikle hangi parçaları döndürmek istiyorsak onları üzerine tıklamak suretiyle ya da pencere açarak seçebiliyoruz. Seçim işlemi bittikten sonra klavyeden Enter tuşuna basabiliriz ve seçim işleminin bittiğini ifade edebiliriz. Bundan sonra yapacağımız işlem döndürme işlemini gerçekleştireceğimiz bir merkezin belirlenmesi olacaktır. Ekranın herhangi bir noktasına tıklamak suretiyle döndürme merkezini işaretliyoruz. Ve mouse'umuzu hafifçe hareket ettirdiğimizde parçaların istediğimiz açılara döndüğünü görebiliyoruz. Burada ekranın herhangi bir noktasına tıklamak suretiyle bir açı verebilirken klavyeden herhangi bir açı değeri yazarak da döndürme işlemini bu açıya getirebiliriz. Ben klavyeden kırk beş değerini yazarak döndürme işlemini tamamlamış oldum. Ekranımızda bir düz çizgi olduğunu varsayarsak, şimdi döndürme işlemini bu çizgiye uygulayalım. Yatay düzlemde olan bu çizgiyi öncelikle seçiyorum. Enter tuşuna basıyorum ve bir döndürme merkezi noktası belirliyorum. F sekiz tuşuyla klavyeyi serbest bıraktığımda bakın otuz beş yazıp enterlıyorum ve parçam otuz beş derecelik açıya doğru döndürülmüş oluyor. Burada yapılacak işlem, e, rotate komutunun çalıştırılması için Home tab altında Modify panelinde bulunan rotate butonuna basmak, klavyeden rotate yazmak ya da R O yazıp Enter tuşuna basmak aynı komutu tekrar çalıştıracaktır. Çalışma mantığını tekrar hatırlamak gerekirse öncelikle nesneleri seçeceğiz. Ardından bir döndürme noktası belirleyeceğiz ve döndürmek istediğimiz açı kadar, e, bir değer yazacağız. on iki yazıp enterliyorum. Bulunduğu konumdan itibaren on iki derecelik daha bir döndürme işlemi gerçekleştirilmiş oluyor. Bu dersimizde rotate komutundan bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.